Bir eşi olmalı insanın. Bakarken yüreğinin kabardığı, gözlerinden gözlerine yüreğinin aktığı, aşık olduğu bir eşi olmalı insanın. Sabah gözlerini açtığında yanında olduğunu görüp şükürler etmeli Yaradan'a. Koklamalı saçlarını, uyuyan eşine şefkatle bakıp usulca dokunmalı yüzüne. Bir eşi olmalı insanın. Varlığını hissedebilmek için parmakları titremeli, incitirim korkusuyla. Sürekli çağlayan bir pınar olmalı gönlü. Kramplar girmeli midesine, onsuzluk aklına geldikçe. Bir eşi olmalı insanın. Rüzgar, rüzgar onun kokusunu getirmeli. Yağmur, yağmur onun sesini. Elleri yanmalı, ellerini tutabilmek için. Akşam onu görecek diye pırpır etmeli yüreği. Kelebekler gibi olmalı insanın kalbi. Ayakları birbirine dolaşmalı, heyecandan eve dönerken eşi. Beklemek asırlar gibi uzun gelmeli. Gelişiyle sonsuz bir nur dolmalı içine. Bir eşi olmalı insanın. Yüzüne baktığında konuşmadan anlamalı derdini, tasasını, öfkesini, sevincini, coşkusunu. Güven duymalı her şeyiyle, başını göğsüne koyup huzurla uyuyabilmeli. Tüm düşüncelerinden arınmış olarak. Babası, abisi, arkadaşı, dostu, sırdaşı, anası çocuğu olmalı. Şımarabilmeli yanında, kıskanmalı zaman zamanda. Bir eşi olmalı insanın. Sabah yolcularken işine içi acımalı. Daha yollardayken özlemeye başlamalı. Seni şimdiden çok özledim. Bir eşi olmalı insanın. Akşam dönüşünü beklemeli sabırsızlıkla. Gözleri yollarda kalmalı ve ve kapıyı çalmadan açmalı. Aşkla karşılamalı, hasretle sarılmalı boynuna. Özlemle koklayıp öpmeli. Yıllarca, yıllarca uzak kalmışçasına.
Bir eşi olmalı insanın. Her günü bir başka güzel olmalı yaşamın. Bir başka özel, bir başka soluklanmalı her anında. Verdiği hiçbir şeyin yeterli olmadığını düşünüp kahrolmalı. Daha fazla ne yapabilirim diye düşünmeli. Bir eşi, bir eşi olmalı insanın. Cennetten köşe almışçasına sevdiği, sakındığı, bakmaya kıyamadığı, her bir hücreden aşkın fışkırdığı, çölde okyanusu yaşadığı bir eşi olmalı insanın. Ben seni ölene dek seveceğim boş laf. Ben seni sevdikçe ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Ben, ben seni ölene dek seveceğim boş laf. Ben, ben seni sevdikçe ölmeyeceğim.